Merhaba arkadaşlar. Bugün otele gidiyoruz. Otele giderken oteli bulamadım ben ya. Şurada bir yerlerde de. Heh, şuradaymış. Gördüm. Şu otele gittiğinde orada odamda pastamı yerim. Ondan dolayı hemen gidelim. Ah, yanlış pasta koydum buraya. Neyse gideyim, acıktım zaten. Hemen de bitirdim bunu be. <laughs> Arkadaşlar geldim ve görüşüyoruz. Ama bir dakika. Bir dakika, nerede bu? He, şurada. Merhabalar, merhabalar. Nerede oldu? Ne, şuradaymış. Görünüşe göre burada olabilir ama şimdi. İyi misiniz? İyiyiz. Siz ne yapıyorsunuz? Ben de iyiyim. Otele gidecektim. Ücretsiz mi? Evet. Nasıl gideceksiniz? Harita mı var? Tamam, haritayı bana verin. Tamam, veriyorum hemen. Hemen bakayım. Bayağı da güzel görünüyor. Sen mavi yerde oturuyorsun değil mi? Evet. Ne olmuş? İyi tamam, geçebilirsiniz. Teşekkürler, teşekkürler. Haritayı da verdiğiniz için teşekkürler. Adam neresiydi? Şeydi. Şurada üçüncü. He, hatırladım. Üçüncüymüş. Çok yaptım. Aa, beşinci. Ya öf. Asansörle gidebilirsiniz. İyi tamam. Anahtarı da <laughs> zaten doğru. Nerede o? Asansör buradaymış. Hemen gidelim. Pastam da burada. Yiyelim sonra hadi. 3, 2, 1 başla. Çok sıkıldım ya. Gelmişiz. Hı, geldim. Ve sonunda. Burası neresiydi? Tamam, buradan gelmiştik. Birinci kat, dördüncü, beşinci, beşinci burada. Bak, altıncı kat mı? <laughs> Oo, birinci. Bu dördüncü, bu beşinci şurasıydı. Evet, burası. Ya burası ne hiçbir şey. <gasps> Nasıl burası oda değil. Burayı değiştireceğim ben ya. Burayı değiştirin. Tamam. 10 dakika sonra. Hemen geliyorum efendim. Hemen koyalım. Tamam mı efendim? Tamam tamam tamam. Bay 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 bay. Artık sonunda gidebilirim evime ya. Çok iyi olmadı mı kapı zaten bundaki? Sonunda değişti. Ya tuvaletim geldi, birazcık tuvaletimi yapacağım.
Oh. Bitti herhalde, tamam hadi. Yapalım hadi. Bir dakika. Ya yapamadım be. Şu heh. Sonunda bitti. Hadi gitme zamanı geldi. Mi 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 mi. Oğlum bunun içine koydum yanlışlıkla. Ya olmuyor, bu ne ya? Merhaba oğlum. Merhaba. Hadi yeme zamanı geldi. Hadi kaydıraklara gitme zamanı geldi. Kaydırakların en son neredeydi ya? Üf, hadi gidelim ben de. Oo, kaydıraklar burada. Merhaba, bir tane içecek istiyorum. Tamam, bay bay. Ne var içtiniz ya? Hazırlamadık. Ne içecek içtim ben. Bay bay. Şurada mı? Hayır, burası değil. Burası değil. Hadi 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 hadi. Baba. Sonunda geldim hadi. Hadi. Artık kayma zamanı geldi. Bindim. Oy geliyor, gidiyor, gidiyor. Ve şut. Ve evet. Yerini koyma zamanı geldi herhalde. Hadi gideyim. Çok iyiydi ya. Çok iyi, çok iyi. Hadi gidelim, gidelim, gidelim. Yerine koyalım. Ve bitsin. Yüksekliği bak. Ah. İyi tamam, artık gitme zamanı geldi herhalde. Kızlar tuvaleti, erkekler. Tamam. Bakın. Erkekler tuvaleti. Tamam.
Oh. Çok güzel oldu. Hadi. Tamam oldu, hadi gidelim. Havuza gideyim nesil ki. Hadi bismillah. Yuhuu. Artık güneşlenme zamanı geldi herhalde. Güneşlenemiyorum. Evet, tamam ya, güneşlenmeyeyim. Neyse, bir şey olmaz. Hadi ben gidiyorum. Otelci Bey, neredesiniz? Artık ben gidiyorum. Yarım saat falan olmuştu. İyi, tamam. Bay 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 bay. Abone olmayı unutmayın.